Kurbağa nasıl ses çıkarır? Şimdi çocuklar herkes bana baksın. Nasıl yapacağımızı gösteriyorum. Önce yapıştır bakalım. Aferin güzelce. Önce şu arkasını aferin yapıştır. Sonra buraya yapıştırıyorsun kızım. Hadi. Güzelce yapıştır bakalım.
Sen ne yapacaksın? Yapbozu tamamlayacaksın. Bak şimdi puzzle'a bakarak. Evet. Bak. Heyecan süper gidiyorsun. Devam et. Bak
Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Daire Başkanlığı'na bağlı Çocuk Hizmetleri Şube Müdürümüze bağlı yedi tane kreşimiz bulunmaktadır. Bu kreşler Sümerpark, dört yüz elli Evler, Bağcılar, Sosyal Konutlar, Bismil ve Silvan'dı. Bu sene buna ek olarak O S B Organize Sanayi Bölgesi içerisinde Raif Türk'ün adına yapılmış olan kreşimizi de açtık. Geçen sene altı yüze yakın öğrencimiz eğitim öğretim görürken kreş ve anaokullarımızda bu sene bu sayı yaklaşık olarak sekiz yüzdür. Kayıtlarımız devam etmektedir. Yıl içerisinde kayıt almaya devam ediyoruz. Bu öğrencilerimize eğitim setlerinden, kırtasiye yardımlarından, kahvaltılarına kadar ücretsiz olarak belediyemiz tarafından karşılanmaktadır. Aynı zamanda bu kursa gelen öğrencilerimize drama, İngilizce, sosyal aktivite yönelik kurslarımız da verilmektedir. Bununla beraber bu kreşlerimizdeki eğitim öğretimin daha iyi olması adına çalışmalarımız devam etmektedir. Kayıtlarımız da yıl boyu devam edecektir. Ee, aynı zamanda bu kreşlerimizde gerek kendi belediye personelimiz gerek de halk eğitim üzerinde çalışan öğretmen arkadaşlarımız mevcuttur. Yaklaşık olarak seksen öğretmenimizle eğitim öğretimimize devam etmekteyiz. Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı kreşlerimizde eğitim öğretim ve e, diğer bütün hizmetlerimiz ücretsiz verilmektedir. Velilerimize çağrımız e, diğer devlet okullarına nazaran hiçbir eksiğimizin ol, e, olmadığı aşikardır. Bütün velilerimizi kreşlerimize davet ediyoruz. Gelip görsünler, hizmetlerine memnun kalacaklarını bekliyoruz yani.
Sevginin gücü. Bakalım ormandaki dostları çıka gelmiş. Ateş böceklerinden yardım istesene demiş biri.
Sen ne yaptın bakayım ya?
Hayır.
Hadi. Ha? Büşra hadi kızıma. Ben vereyim kızıma.
Ben bir masal uydurdum, başlasın masal saati. O piti piti karamela sepeti, o piti piti karamela sepeti, o piti piti karamela sepeti, başlasın masal saati. Lauren Thompson, resimlerini çizen Derek Anderson. Süslü, paytak, çıtırık, bıdırık ve küçük vak vak.
Peki Mustafa, bugün haftanın ikinci günü. Günlerden ne? Pazartesi, Salı.
Salı.
Pazartesiyi alır mısın? Evet. Düne bırak. Çok güzel. Mustafa, bugün hava nasıl? Güneşli. Güneşi alır mısın Mustafa? Evet. Bugüne bırak. Süpersin Mustafa.
Bir, iki, üç. Aferin. Aferin. Melek gel kızım. Evet. Bir, iki, üç. Aferin. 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 Ey, bekle. Bir, iki, üç. Aferin. Gel. Acele et. Hayır, kafamızı yere koymuyorduk değil mi? Eğ kafanı. Kafanı eğ. Bir, iki, üç. Aferin. Aferin. İngilizce dersimiz.
Happy, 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 clap your hands. If you're happy, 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 clap your hands.
Maşallah, selamlarınız çok olsun inşallah. Çocuklar, bugün size nezaket kurallarını sizlere öğreteceğim. Tek çocuğum.
Anneciğim, bana yemek verebilir misin?
Evet. Acaba Ayşe annesine nasıl bir hitapta bulunmuş? Evet.
Anneciğim, su verir misin?
Aa, o sihirli kelimesini söyledi.
Lütfen anneciğim, su verebilir misin?
Doğuda uzak bir ülkede Ali Baba adında bir oduncu yaşarmış. Yine böyle bir gün odun toplamak için ormana gitmiş. Uzaktan ağır çuvalları altlarından indirip taşımaya başlamışlar.
A sesimizi öğreneceğiz. Bulmaya çalışın lütfen sayfaları. Aslanlar gibi kükrerim. Hangi ses? A.
Gülün bakalım.